Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben kahvaltı hazırlamaya mutfağa geldim. Çocuklar patates istedi, soğan halkası istedi. Yani böyle kızartma olan bir kahvaltı olsun dedik. Bayağıdır çünkü kahvaltıya patates kızartmıyorum diye düşünüyorum. Evet, kızartmadım yani. O yüzden özledik. Ben de özledim, ne yalan söyleyeyim. Soğan halkasında benim canım çekti. Yani böyle kızartmalı, Allah ne verdiyse kahvaltılıklardan falan oluşturduğum tabaklarımı da yine sizlere göstereceğim. Kahvaltıya bunları hazırladım. Oğlum yaban mersini süt istedi. Derin kakaolu süt istedi. Patates ve soğan halkası kızarttım. Salatalık, şöyle karper peynirlerden sos koydum. Bisküvi koydum. Bugün kahvaltımız bu şekilde. O zaman bize afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yaptık. Şöyle bir oturayım. Hatta su alsam kendime. Sonra ortalığı bir süpüreceğim. Bugün yapacak başka bir işim yok. Başka işim var mıydı acaba? Gerçi yaşanan bir ev olurdu, iş olmaz mı? Muhakkak ki düşünsem olur ama yapmam herhalde. Hani sonra da yapsam olur diyeceğim işlerim vardır. Çamaşır katlamam gerek. Evet, çamaşır katlayacağım. Bu arada bana şeyi soranlar oluyor ve ben peynir stiği falan yaptığım zaman nereden alıyorsun diyenler var. Hatta yakın zamanda DM'den bir arkadaş sordu, Tuğba nereden aldın falan diye. File marketten dedim. Bizim şehirde file market yok demişti. O yüzden aklıma geldi, şu anda söyleyeceğim. Özlem'le konuşuyorduk. Özlemli günler. O söyledi bana, Pınar markası varmış BİM'de. Mısırlı peynir kroket diye geçiyor. Bilginiz olsun. Emrah ben söyledim, varsa alır mısın dedim ama bizim BİM'de ya kalmadı ya gelmedi, onu bilmiyorum. Her BİM'de bulabilir misiniz? Ama BİM marketlerde dondurucu kısmında Pınar'ın mısırlı peynir kroketi varmış. Bilginiz olsun. Sanki size başka bir şey daha diyecektim ama ne diyeceğimi de unuttum, biliyor musunuz? Ne diyecektim acaba? Neyse, gün içinde aklıma gelirse yine söylerim şunu diyecektim diye. Size şey göstereyim mi arkadaşlar? Avokadolu çocuklara nevresim takımı. Bir saniye, hemen onları göstereceğim. Koydum buraya onları arkadaşlar. Daha çünkü yıkanmadı. Bunları da yıkayacağım. Ben bunları neredeyse aldım, unutmuşum. Bunlar daha yeni geldi. PTT ile gelince de doğal olarak biliyorsunuz yengeç PTT getiriyor. Avokadolu tek kişilik iki nevresim takımı aldım. Bunlar çocuklara inanılmaz uygundu, biliyor musunuz bunların fiyatı? Yine bunlar da siyah lastikli çarşaf diye geçiyor ama bildiğiniz aslında lacivert. Yani tam siyah durmuyor. Hani kumaş olarak falan fena değil. Bunların tanesini ben 17 liraya aldım. İki tek kişilik, bir çift kişilik aldım. Bunlar da 27 liraydı arkadaşlar. Bir tane böyle çarşafı yok ama. Şöyle bir açayım size de görün.
Şu yastığı çok tatlı değil mi? Bir de biliyorsunuz benimkiler, <laughs> yani çocuklar seviyorlar avokado desenini. Çok şirin duruyor bu yastığı. Zaten çarşaf bulurum ben buna uygun. Hani beyaz falan da çarşafları var zaten biliyorsunuz. Bir saniye, böyle açarken çok kamerayı titretiyorum. Açayım da size öyle göstereyim. Nevresimi şu şekilde serdim. Böyle içine bu yorgan geçirilenden arkadaşlar. Pike gibi değil yani. Gerçekten çok tatlı olacak. Ama kumaş olarak şey değil, böyle kaliteli diyemem arkadaşlar. Ama çok kötü de değil. Bilmiyorum yıkanınca ne olur. Nevresimleri zaten ayrı yıkayacağım kısa programda. Bu çarşafları ayrı yıkayacağım. Bunların boyası akarsa dedim bunları mahvedebilir. O yüzden bu iki takımı beraber yıkayacağım. Sonra bunları ayrıyeten kısa programda yıkarım. Linkini yine bırakırım. Bunların indirimsiz halde çok pahalı değildi diye hatırlıyorum ama tabii şu anda ne olmuştur bilmiyorum. Çünkü ben alalı rahat bir ay oldu yani. Bu şekilde görünüyor. Evet, şimdi bunları alalım da kirliye götüreyim. Makineye dün akşam çamaşır atmıştım ama çalıştırmamıştım. Yarın çalıştırırım diye unutmuşum. Bunları yıkarım hemen diyordum ama neyse bu bir çalışsın da. Kurutmadan bitti etti. İş durumuma göre ona göre şey yaparım. Bunları da yıkarım hemen kısa programda. Bir de hazır görmüşken şunu göstereyim arkadaşlar. Ben bunu biliyorsunuz bir gratis alışverişinde almıştım. Yumuşatıcı. Ya sakın buna bulaşmayın. Bunda böyle zaten normal kokladığınızda da koku olmadığı gibi çamaşırlarda da garip bir koku veriyor. Gerçekten garip bir koku veriyor. Keşke sıfır koku olsaydı. Hani en azından o kokuyu vermektense. O yüzden bu zaten çöp, bunu alayım artık buradan. Emrah bundan almış. Bulut'un bu parfüm serisinin pembe olan artık neyliydi unuttum. O koku gerçekten çok başarılıydı. Emrah görünce de bunu deneyeyim diye bunu almış. Bunun da kokusu hiç fena değil ama ilk kez daha çamaşırda kullanıyorum. Kıyafet değil bu arada bunun içindekiler. Havlular var. Bir de iki tane pike vardı. Öyle onları da yıkayayım dedim onunla beraber. Tamam. Süpürgeyi de alayım. İçeriği, mutfağı bir süpüreyim. Şunları da hemen şuraya koyayım da. Onlar çıkınca bunları yıkarım. Bunu da aldım. Atacağım ya. Başınız döndü mü? Kusura bakmayın. Gerçekten kamerayı çok hareket ettirdim. Onu al, onu kapat derken. Şöyle dursun. İçine boşalt. Aa, hatta ben bunu klozetin içine boşaltayım içini. Klozete de bir fırça sürerim 2 dakika. Onu sonraya bırakayım o zaman. Şimdi ev süpüreyim ben. Ben geldim çocuklarım. Bura ne kadar da dağınık.
Ne güzel de dağıtmışsınız anneciğim burayı.
<laughs>
<laughs>
Belki beğenmemişsindir.
Beğenmemişimdir, evet. Doğru bildin galiba.
Anne ben mi açayım?
Sen dağınıklığı seviyor musun peki? Sen de mi sevmiyorsun?
Hı.
Peki neden dağınık burası o zaman anneciğim?
Ben onu diyecektim.
Şöyle görebiliyor musunuz?
Anne, hadi ben
Oyuncaklar falan koltukta. Tamam. Ben takayım bunu fiş.
ilk önce fişi takayım, ondan sonra da yapayım.
Tamam. Pekala. Sorun değil. Toplarız.
Ben de toplayabilirim anne.
Yerim seni biliyorum anneciğim. Benim en büyük yardımcılarım sizsiniz zaten. İyi ki varsınız siz.
Evet, şimdi düğmeye basacağım.
Bas bakalım düğmeye. Teşekkürler. Arkadaşlar ben işlerimi hallettim. Çocuklara o ara öğlen yemeklerini de verdim. Ay, banyoda karanlık diye biraz ışığı açmıştım. Bayağı aydınlık oldu burada. Bir 5 dakikaya kızımın dersi başlıyor bugün. Geç başladığı günlerden biri. Birazdan oturur. 6.30'a kadar da devam edecek dersi. O zaman iyi dersler bebeğim sana. Katlanacak çamaşırlarım var diyordum biliyorsunuz. Dün üşendim katlamaya. Dedim ki yarın katlarım. Bunları katlayayım şimdi. Sonra vakitlice de yemeğimi yapacağım. Şey yapmaya karar verdim. Biber dolması yapacağım. Bir de mercimek çorbası yapacağım. Çünkü çorbam bugün yoktu. Öğlen yemeğine de çorba içmediler. Hani günlük muhakkak çorba içsinler istiyorum. Hani midelerine sıvı bir şey girsin istiyorum sıcak. O yüzden akşama muhakkak bir mercimek çorbası, bir de biber dolması. Yani klasik şeydir ya, <laughs> biber dolması menüsü. Ondan yapacağım. Aklımda olan o. Kuş seslerini duyuyor musunuz?
Ay ne kadar tatlı. Ay bahar ayı bir gelse. Gerçekten ben ilkbahar ve yaz insanıyım. Bazı videolarımda daha söylüyorum. Bugün pek bir işim yok falan diyoruz ama böyle ev hanımları. Rutin işler muhakkak oluyor yani. Bakın tüm odaları süpürdüm. Görmediğiniz kısımları, buraları falan da süpürdüm mesela. Tuvalet halbuki dün akşam temizlemiştim ama yumuşatıcı boşa gitmesin onun içine dökeyim dedim. Oraya girmişken lavaboyu da şöyle bir iki sünger süreyim dedim. Ondan sonra yemek yok. Yemek yapılacak. Yani <laughs> sorsanız bugün bir işim yok. Allah sağlık versin gerçekten. Allah sağlık versin. Huzur versin. Ruhen de bedenen de gerisi oluyor. Neyse ben hemen hızlı hızlı bunları katlayayım. Bir daha buraları çekmeyeyim, sıkmayayım sizi daha fazla. Biz içeri geldik.
Al şimdi sıkış bay.
Evet, çilekli sakız istedi benim oğlum. Onu çiğniyor. İlk önce biraz takıldık beraber burada. Ondan sonra anne Bobo'yu izleyelim mi dedi. Bobo'yu izliyoruz. Bir süre bunu izleriz herhalde Kutay sıkılana kadar. Ya da başka bir şey getirse onu oynarız.
Ben babayı izlemek istiyorum.
Tamam annem. Sonra da artık yavaştan yemeklerimi yapmaya başlarım. Vakitli yaparım diyordum ama Kutay beraber vakit geçirelim isteyince aman dedim ya yemeği yaparım nasılsa bir ara. Değil mi annem? Arkadaşlar ben kurutmayı unutmuşum. <laughs> Çamaşır makinesi bitti. Daha doğrusu kurutma makinesine atmayı unutmuşum. Şimdi onları koydum. Dedim ya pikeler, birkaç da havlu vardı. Onları atıyorum. Yemeğimi falan da koydum ocağa. Videoyu almadım. Zaten mercimek çorbasıdır, biber dolmasıdır. Bunları daha önce paylaşmıştım sizinle ama isteyen olursa yine bir gün yaptığımda çekerim tabii. Ama bugün çekmedim dediğim gibi. Hatta yemeklerim pişmek üzere. Piştikten sonra da gösteririm size. Makinede birkaç bir şey daha kaldı. Onları da getireyim buraya. Tamamdır. İyi, bu boş. Tekstil tüyü dolmuş tabii ki.
Tamamdır. Arkadaşlar yemeklerimi buraya koydum sizlere göstermek için. Burada biber dolması var. Buradan iki tanesini aldım. Kutu için ayırdım çünkü bayağı bir sıcak. Burada da tüm sebzelerini falan kavurarak yaptığım mercimek çorbası var. Bugünün menüsü de yani bu şekilde oldu. Yanına bir de yoğurt koyacağım. Daha ne olsun? Rabbim bereket versin. Rabbim olmayanlara versin inşallah. O zaman şimdiden bize afiyet olsun. Yemeklerimi gördünüz. Emrah da bir dakikaya oradayım dedi. Fırına girmiş, ekmek alacakmış. Derinin dersi de bitti, biraz oldu biteli. O zaman ben videomu burada sonlandırayım, olur mu? Bizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sonraki videoda görüşürüz. Kendinize o güne kadar çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.